Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paragraf kısa videolar 11 ile karşınızdayım ve konumuz düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanma tekniği. Önemli bir tekniktir. Aslında kolay bir tekniktir ama başlık biraz ürkütücü gibi geliyor sanki. Bu açıdan örneğimizi dikkatle inceleyelim. Evet, sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmak için sayılardan ve istatistiklerden faydalanmaktır. Şimdi örneklerimize bakalım. Türkiye'ye gelen turist sayısı her geçen yıl artmaya devam ediyor. EGM'nin yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre bu yılın Temmuz ayında geçen yılın Temmuz ayına göre 46,36'lık bir turist artışı yaşanmıştır. Arkadaşlar tek bir sayısal veri vardır, istatistik. Bir önceki yıla göre artıştan bahsedilmiştir. Dolayısıyla tek bir tane olması yeterlidir. Koca bir parça olsa bile, burada biraz kısa ama uzun bir parça olsa bile sizin sayısal veriler var demeniz için bir tane olması yeterlidir. Diğerine bakalım. Adapazarı Şeker Fabrikası 1953'te işletmeye açıldı. Kuruluşta günde 1800 ton olan pancar işleme kapasitesi 1980'de 6000 tona çıkarıldı. Bu büyük bir gelişme. Arkadaşlar bir pancar fabrikasından bahsediyor. Burada günde 1800 tonla başlamışlar ama bir süre sonra 6000 tona çıkarılmış. İki tane sayısal veri verilmiştir. İki farklı yıl arasında kıyaslama yapılarak biz burada sayısal verilerden faydalanma vardır diyebiliriz yine. Hatta biraz önce ne demiştim? Tek bir sayısal veri olması da yeterlidir. Arkadaşlar videolarımızın devamı gelecek. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.